Ya sabır. Bütün bütün yaşım olamıyor bunlar ya. Hadi versene sayı. Nenemin yaşına yaklaştım. <laughs> İki nenem de bu yaştan büyük. Ben on beş yaşındayım. Söyleyeyim mi, bu kez belki çıkar. dört çıkart yaşım. dört yıl sonraki yaşım. Ya bak şu altı olan yer bile olsa onu da kabul edeceğim. Ben on beş yaşındayım. Ona bile kabul. Hadi. Doğru yaşımı ver. Annem beni yirmi beş yaşında. Şimdi ben o zaman üç yılda evli oluyorum değil mi? Değil mi lan? La ben niye buna gidip ben yaş yine umut verdik. Ben o kadar yaşlı duruyor muyum? Arkadaşlar hesabı çekeceğiz ve yapacağız. De Aa. Aa, annemin yaşı. Aa. Dur, annem benden kaç yaş büyük o zaman lan? Dur on. Dur değil. otuz var ona eminim. Yok otuz yok, yirmi yirmi yedi yaş büyük mü annem benden? Tam yirmi yedi yaşındaki beni doğurmuş. O zaman abim abim otuzu geçiyor. Lan. Lan. Abim otuzu geçiyor.